Hepinize selamlar dostlarım. Ben Emir ve bugün sizlerle Merge Tactics'e suikastçı kompuna nasıl gidersiniz, hangi koşullarda gitmeliyim, hangi tür komplar var, nasıl yapmalıyım, ne etmeliyim, hepsinin soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız dostlar. Lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet. Üçüncü turda en sağa koyduğumuz şampiyon 3 yıldız olacak. Bu bayağı iyi. Özellikle de 5 iksirlik şampiyonlarda kullanabilirsiniz. Burada Valkür'ü alacağım. Neden Altın Şövalye'yi almıyorum ya da Hayalet almıyorum? Çünkü biraz can tutmak istiyorum. Erkenden can kaybedince biraz afallıyoruz. Kurtaracak zaman kalmıyor. Zaten Altın Şövalye tekrardan geldiği için şimdi Altın Şövalye geri alabiliriz. Burayı da yendiğimizi düşünüyorum. Değil mi? Bizim okçunun canı fazla gidiyor. Bir anda kritik atıp kükrettirir miydi beni? Yapmadı neyse ki. Evet. Şimdi buradan suikastçıya nasıl dönebiliriz dostlar? Tabii ki de bu Altın Şövalye'yi burada seviye atlatarak bundan sonra da hayalet ya da bombacıyı alabiliriz. Neden bombacıyı alalım ama hayaleti alsana, suikastçı gitmiyor musun? Arkadaşlar esnek oynamamız lazım. Suikastçıya döneceğiz tabii ki. Ama oyunun başına bir kotarmamız lazım. Aynı zamanda da kazanmaya çalışıyoruz çünkü. Suikastçılar ne? Suikastçıları bilmeyen yoktur herhalde ama ben yine de söyleyeyim dostlar. Suikastçılar adı üstünde rakibin en arka safına atlıyorlar. Ve ayrıyeten de bir kritik ihtimali bonusu alıyorlar. Şampiyonları da Goblin, Hayalet ve Altın Şövalye şu an bizde olan 3 yıldız yaptığımız. Şimdi buradan bombacıyı alacağım. Neden? Çünkü dostlar oyunun başında iksir kasmak önemli. Burada bunları 2 level yapıp satıyorum. Pekka alabiliriz buradan. Bu Pekka 2 yapıp satalım. Bunu da 2 yapıp satalım. Çok güzel. Buradan Cellat'ı alalım. Makine. Güzel. Goblin'i açabiliriz aslında. Verirse Goblin. Goblinler nerede oğlum? Şöyle bunu koyalım. Bunu girelim. Şimdi ne yaptık şu anda? Aa, bu da yapmış. Eyvah. Şu an bir buff'ımız açık değil. Atışçılarla beraber oynayabiliriz diye düşündüm. Hem de farklı bir varyasyon göstermiş olmak istedim. O nasıl bir ölüm diyor. <clears throat> Burayı yendik diye düşünüyorum. Güzel. Canımızı çok güzel tuttuk bu dakikaya kadar. Zaten bakın birinin bir canı kalmış yani. Millet eğleniyor ve biz hala 10 candayız. O yüzden erken oyunda can tutmak ilk ikiye sokuyor genelde. Pekka'yı alabiliriz buradan. Cüsseli ve as açıyor bize. Bu shoplar ne böyle? Herkes suikastçı mı oynamaya karar vermiş ben gidiyorum diye. Buradan cellattan vazgeçerim. Şu anlık iksire ihtiyacımız var. Makineyi alıyorum. Ama her an satabilirim. Goblin çok güzel. Goblin gelmesi bizim için çok önemliydi. Zaten cellat da geldi. Bombacı da geldi. Hayalet de bulamadık biz garip bir şekilde. Şöyle hem as açalım. Hem de arkadan vuran bir şampiyonumuz daha olsun. Ah, bir suikastçımız açık olsa var ya bunun. Çok canı yanardı bunun ya. Yenemeyiz muhtemelen şu anda.
Yok. Hepsi altın şövalye bir vurdu. Eridi zaten direkt. Ah, suikastçımız açık olsaydı işi bitmişti. Fişini çekmiştik dostlar onu. Şimdi iksiri nasıl kastığımı anlamadıysanız bu arada, neden bunları satıyorsun Emir, neden böyle şeyler yapıyorsun? Arkadaşlar kaç tane video çektik bununla ilgili, kesinlikle gidip izlemenizi öneririm onları. Şimdi bir bakalım. Atışçılar hala bir ihtimal bizim için. Ama video suikastçı videosu. Şimdilik atışçılar kalsın. Hayalet bulamıyoruz. Shop'a bakarken birazcık konuşmayı unutabilirim dostlar. Hı. Biri suikastçı açtı. <clears throat> Ya şimdi o çok güzel. Bizim altın şövalyemiz sekti, 12 sekemedi. Oy, ne oluyor lan öyle? <laughs> Ne güzel temizledik. Burada menzilli aldı. Kimse elenmedi. Bir olup beni eleyecekler. Burada mega'yı alalım ya. Şöyle. Heh. Uuu, evet adamım geldi. İyi ki satmamışız ha. Satmayı düşünüyordum. Şövalye mi girelim, ne yapalım abi? <laughs> Çok kötü kaldı burası. Şövalye girersek aslında şey olabilir. Soylu açar bize. Altın şövalye bufflanır. Daha zor ölür. Böyle kalalım. Suikastçı açamıyoruz dostlar, ne oluyor? <clears throat> Ama suikastçı açamayıp da açıkta olan komp neydi? Yani çok da açıkta değildi ama elimize gelen komp oydu en azından. Bir yandan atışçıları açtık. Suikastçilerle destekleyecektik. Şu anda kompumuz bu şekilde. Elimize gelenler var. Bunlarla bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Yani <clears throat> o yüzden her el şey yapamayız. Burayı yenildik galiba. Eleseydik çok güzel olurdu bu adamı da. Erken oyunda tuttuğumuz canların faydasını görüyoruz bu arada şu anda. Herkes bizim <laughs> komp oynuyor. O biraz engelliyor bizi. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şu Goblin'i koymuyorum içeriye bilerek. Bu okçuyu da tutuyoruz çünkü menzilli giden var. Şu an tek bir karoda arama yapacağız. Hayaletimiz geldi. Sonunda. Sonunda. <clears throat> Atışçıları kapatacağız mecbur. Çünkü Goblin makinesini çıkartamam ben. Bunun yerine koyabiliriz. Son anda da şeyi koyacağım. Hayalet koyacağım. Tık. Bombacı tutuyorum çünkü hortlak açıyor bize. Onun da şey varmış ama bizim zaten arkadaki şeylerimiz çok önemli olmadığı için. Altın şövalye çok iyi çalışıyorsun oğlum. Vur! Ne yapayım? Yener burayı ya, değil mi? Bir sekersin sen oğlum orada. Sek! Sek! <laughs> Yatırdı. Baba altın şövalye iyi ya abi. Seviyorum şunu. Özellikle 3 yıldız harbiden güçlü oluyor. Ne oluyor? Bunu sat ya. Cellat mellat daha koymayız buraya.
Şimdi komp biraz karıştı abi. Bir kompa bakalım. Hani burada şey açmamızın bir yolu yok. Siz söyleyin. Atışçı açmamızın bir yolu yok. O yüzden suikastçıya dedik. Suikastçıya gidiyoruz ki zaten suikastçıya giderdim normal oynasam da. Şövalye 3 geldi. <laughs> Beklenmedik bir. Burada iskelet kralı alıyorum. Biraz düşündüm. Bombacı yerine koyabiliriz. Hem cüsseliğe dahil olur. Aynı zamanda o da kalkan alır. Bombacı hiçbir şey dahil değil hortlak dışında. Hem hortlak kaçıyor hem de cüsseliğe dahil olur. Burası zaten loser'dı, o yüzden rahatça yendik. Biraz blok yapalım. Uuu, mızraklı 4. Hakkını veriyor adam atışçı kompunu. Bayağı güçlü olmuş o. Arama yapalım. O şey elendi değil mi? Bunun şeylerini bloklayabiliriz. Lan her şeyde 3 neyini bloklayacağız? Biz kendimizi şu hayaleti falan ikileyelim. Çok güzel. Goblin'i üçlemek istiyorum. Hayaleti de üçlemek istiyorum ama gelmesi zor birazcık. Hadi oğlum. Aha hayalet. Abi süre bitiyor. Şu iskelet kral neyin yerine koyacaktık bunu? Abi mal mıyım ya? <laughs> İmdat ya. Bombacının yerine koyacaktım. Unuttum. Neyse dur. Eledi mi bizi bu? Bombacı. Başarabilirsin. Hayır. <laughs> Hayır. Ama bu komp harbiden güçlüydü. Hani hayalet üçlesek de zorlardık en fazla. Yani gelmemiz bilmiyorum. Gerçekten çok iyi bir komp yapmış eleman. Hak etti diyelim ya dostlar. Hadi biz diğer maça geçelim. Bir birinciliğe ihtiyacımız var bu videoda. Çok güzel bir start değil mi bu ya? Şuradan Goblin'i alalım. Makineyi almadım bilerek. Çünkü makineyi ikilememiz daha zor. Bizim amacımız ikileyip iksir kasmak dostlar. Bakalım Kral Kulesi oynayan da var. Kral Kulesi bilmiyorum, bence bu elolarda kesinlikle oynanmaması lazım. Valkyrie kesersin değil mi? Güzel. Acaba yeni set nasıl olacak? Ben onu çok merak ediyorum ya. İyi bir yenilenme boyunayı gelir ve bu shop çok kötü. İkilenmedi de. Burada aslında yani şu mızraklı 2'yi satsak 3 iksir. Sonra işte bombacıyı da satsak alıp sonra satabiliriz ama süremiz de yetmez. Böyle egzotik şeylere gerek yok abi. Dümdüz oynayalım oyunu işte. Kötü shop gelebilir arada. Bunlar normal geldi. Şimdi elimizdekilerle ne yapacağımıza bakalım da. Tilte gireceğim az sonra. Herkes bambaşka bir şey vuruyor abi. Bir şey vurun da ölsün değil mi? Neyse tamam. Tamam. Alalım şunu satalım.
<clears throat> Yine atışçılardan açtık bu arada kompu bakın. Benim artık kas hafızası bu. Abi bu çok erken oldu ama. Şimdi Hayalet 2 almak için mızraklı 2'yi satmak mı? Gerek yok. Son anda açacağım tabii bunu. Yakalamak için rakibi böyle. Gafil avlayacağız onu şimdi. O böyle kazandım falan diye bakarken bir anda arkadaki suikastçiler üstüne atlayan. O ne lan? O ne oğlum? Gelme. <laughs> Oğlum sakin ol lan. <laughs> Abi öldü Pekka. <laughs> Abi şimdi birazcık riskli bir şey yapacağım. Çok riskli bir şey yapacağım. İksire ihtiyacımız var dostlar. İksire ihtiyacımız var. Anlayın beni. Buluruz onları. Şu an giden yok çünkü. Tamam. Atışçıları açalım biz bir. Zaten suikast şampiyonlarımız önde. Bu daha iyi tabi. Ya da ikilediysek bunu koyalım. Tamam. Tamam. Şu, olduk. Tamam, sakin. Tamam. Şimdi. <clears throat> Burayı yeneriz. Neden sattım onları? Bulacağımıza emindim. Ki hayaleti de tutuyorlarmış. Fark etmemiştim. Ve iksir olmazsaydı bir sonraki tur tıkanırdık. Belki bir el daha giderdi böyle ama bir sonraki tur fena tıkanırdık. Bizim için hiç iyi olmazdı. Kimse de elenmedi yine. Canımız da bayağı bir düştü. Buradaki hedefim dostlar iksir kasmak. Güzel. İleride gireriz altın şövalye. Şu an bizim deli gibi iksire ihtiyacımız var. Satalım bunu da iksire kasmaya devam ederim. Sat. Güzel. Tutan yok hala. Altın şövalye girebiliriz. Tabii ki son anda. Güzel. Dizilim yapamadı. Burayı yeneriz diye düşünüyorum. Bizi yenen bu muydu acaba? Güzel. İlk 2'deyiz dostlar. İlk 2'deyiz ama birincilik istiyoruz bu el. Çünkü geçen maçta ikinci olmuştuk. İki tane ikincilik güzel olmaz videoda. Şimdi hayaleti üçleme ihtimalimiz bizim için muazzam bir şey. Uuu, bunu dörtledik, güzel. Ay üçledik, ne dörtlemesi. <laughs> Keşke dört desek. Level alıp satıyorum dostlar. Klasik arama yapıyoruz. Üçlenir mi altın şövalye? Ne diyorsunuz o işe?
Makine bloklamamız lazım. Makine bloklamamız lazım. Adam makine üçleyecek. Cellat üçledik. Bunu satmayacağım. Normalde şövalyeyi satıp alabiliriz cellat ama zaten iksir gelecek şimdi, gerek yok. Eleyemedik ve kral kulesi olduğu için artı 4 iksir verdik adama. Diğer tur fişini çektik çektik, yoksa biz başımız yanacak. Bunu üçleyelim. Hayalet ya da altın şövalye üçlersek bir yandan da makine tutmamız lazım acilen. Makine tutmamız lazım. Üçlerse çok çok zor sıkıntıya girebiliriz şu anda. Abi makine yok mu? 3. Alo oyun. İksir bitti. İksirden kaç iksirimiz vardı? Neyse hayalet geldi. Bunu mızraklıyı sat ya. Dörtlemeye gerek yok. Makine yok ya. Hah makine. Oh be. Ağlama bu buff'ıyla bulduk makineyi. Eyvah. Dev iskeleti üçlemiş. Ne olur en son onu öldürün. Dev iskelete vurmayın. Hayır yapmayın bunu. Eyvah. Hayalet ölme. Cellat nereye vuruyorsun? Abi yine ölmedi. Kesin kesin bir şeyler daha işleyecek. İşimiz bitti. Abi cellatın satışlar ne bu arada? 2 tane falan isabet ettirdi. İskelet kralını da tutuyoruz zaten. Satmayacağım onu. Ya arama yapıyoruz da yani altın şövalye tutuyorsa boşuna arama yapıyoruz demektir bu. Ver lütfen. İşimiz bitmeye çok yakın. Ha bombacıyı satmış. Bombacıyı tutuyordu muhtemelen. Bu kadar süre gelmediği için. Ne yapıyor? Üfürükçü koymayı tercih etti. Bu çok salak bir komp gidiyor bu arada yani. Sakın böyle komplar oynamayın ya. Yeneriz biz bunu. Hadi bakalım. Şu dev iskeletin verdiği korkuyu anlatamam size ama ya. Cellat dağa taşa vuruyorsun yani. Birazcık isabetli atışlar yap. Ne oluyor? Yine mi kaybediyoruz ya? Yo yeniyoruz. Abi dev iskeleti de sona sakladılar. Gerçekten yalvarış ve yakarışlarım, ağlamalarım sonuç buldu. Güzel bir galibiyet aldık. Oh 30 kupa. Video öncesi iyi bir düşürmüştüm kupayı. Tatlı geldi. Vallahi bu video için çok uğraştım dostlar. Bayağı bir düştüm. Düştüm. Çıkayım dedim, toparlayayım dedim. Daha çok düştüm falan. Hani bir kompa gideceğim demek, yani suikastçı oynayacağım demek gerçekten beni çok yoruyor. Neyse dostlar, bugünlük bu kadar diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.